Antalya Büyükşehir Belediyesi EKDAĞ Sosyal Tesisleri Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı plajında kapılarını açtı.
Ekmek güzel, deniz güzel, Antalya güzel. Çok seviyorum Antalya'yı.
Antalya'ya ilk defa geldim. Uzun zamandır pandemiden dolayı tatil yapamadığım için burayı tercih ettim ve çok güzel bir tesis, fiyatlar uygun, harika, deniz güzel, kum güzel, her şey güzel. Çıkın çıkın gelin.
on beş yirmi günlüğüne Antalya'ya geliyorum her sene. Burası açıldığı için çok mutluyum. Geçen sene daha farklıydı. Bu sene geldim, çok daha güzel buldum. Evimde oturur gibi kitabımı okuyorum, yemeğimi yiyorum, çayımı kahvemi içiyorum. E, çok mutluyum burada olduğum için. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e ve çalışanlara çok teşekkür ediyorum.
Bir gelelim dedik, deniz nasıl, ısındı mı ısınmadı mı, artık girebilir miyiz diye. Bir oturalım, hem hava alalım hem de şöyle bir geçen sene geldiğimiz yeri tekrar bir görelim istedik. Bu sene herhalde keyfini çıkartacağız bu pandeminin bitişinin. Etrafa göre çok daha uygun tabii ki. Çok daha temiz. Bu sene daha da bir güzelleşmiş. Bir takım değişiklikler yapmışlar. Yani çok keyifli gözüküyor.
Kaliteli hizmeti ve güvenli ortamıyla herkesi buraya bekliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.